Merhaba dostum, ben watnela. Zaman. İlk başta Antik Mısır'da anonim bir tarihte ortaya çıkan, evet ondan öncesi çok zamansızmış. Gerçekten çok zamansız bir espriydi.
Ooh, good!
İşte bulunduğu tarihten itibaren de özellikle otobüste, sıcak günlerde ve uykuya dalmayı beklerken bir türlü geçmek bilmeyen bir kavramdır. Ama artık bu konuyu dert etmene gerek yok. Çünkü watnela kanalındasın ve bugün seninle farklı tarzlarda adeta zamanı büken tam 8 tane mobil oyun inceleyeceğiz. Daha da fazla beklemeyelim, hadi videoya geçelim. Grand Mountain Adventure. Bu oyun aslında bayağı bir düz mantık. Siz bir tane tepedesiniz ve aşağı doğru kayıyorsunuz. Ve aşağı doğru kayarken gideceğimiz yer değil yol güzel diyerek keyfinize bakıyorsunuz abi. Tabi bu keyfinize bakmanız için oyunun size güzel bir grafik, güzel bir altyapı vermesi lazım. Oyunda hem rahatlatıcı müziklerle hem şahane görsellerle size bu altyapıyı vermiş. Siz de o engellere falan takılmadan bazen tepelerden falan aşağı doğru inerken bir adrenalinle, bazen dümdüz aşağı doğru bir sakinlikle kayıyorsunuz ve güzel zamanlar geçiriyorsunuz. Oyun çeşitlilik bakımından da oldukça iyi. 7 tane haritası var ve önünüze çıkan sürüyle zorluk var. Aynı zamanda da arkadaşınızla oynamak istiyorsanız tabii yakın olmanız gerekiyor. Wi-Fi üzerinden telefonları bağlayarak beraber yokuş aşağı kayabiliyorsunuz. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak orta sınıf bir tane telefon lazım ve 890 MB'lik bir boyut lazım. Hadi diğer oyunumuza. Once Upon a Tower. Bu oyunda siz bir tane prenses oluyorsunuz. Bu Rapunzel var ya kule hapsedilen. İşte onun farklı bir versiyonu. Rapunzel'den farklı olarak burada bir tane de ejderha var. Bu kuleyi savunan ve prens de buraya gelemiyor. Siz de bir tane çekiç buluyorsunuz ve yardırıyorsunuz aşağı doğru kırmaya. Tabi bu kadar kolay değil. Aşağıda önünüze örümcekler çıkıyor, canavarlar çıkıyor, domuzlar çıkıyor, dikenler falan filan çıkıyor. Yani arazi şartları da biraz sıkıntı. Küçük küçük böyle ejderhalar falan çıkıyor. Bir de asıl şerefsiz olan o büyük ejderha çıkıyor arada bir. Bunun gibi zorlu zorlu olaylarla kuleden aşağı doğru kazmaya çalışıyorsunuz. Oyun grafik yapısı olarak birazcık daha basite kaçmış ama tabii kötü sanmayın. Bu basite kaçma hem bu oyunu birazcık daha hava vermiş, hem oyunu sadeleştirmiş ve adeta kendi tarzını oluşturmasını sağlamış. Ayrıca oyunun oynayışında da bir esprili hava var. Bu da oyuna ayrı bir güzellik katmış. Oyunun arka planında ise görev sistemi var ve bu görevlerden veya oyundan kazandığınız parayla da hem karakterinizi değiştirebiliyorsunuz hem de elinizdeki silahı değiştirebiliyorsunuz. Bu da oyuna uzun süreli bir oynama hevesi katıyor. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak çok düşük telefonlar hariç bütün telefonlarda rahat bir şekilde oynayabilirsiniz ve 250 MB'lik bir boyuta sahip. Hadi diğer oyunumuza. Mount Bike Extreme. Bu oyun iki boyutlu bisiklet sürdüğünüz, kendinizi siyah, arka planınızı ise renkli gördüğünüz, daha çok hem böyle bisiklet sürerken hem biraz eğlenirken hem de sakinleşmenizi, rahatlamanızı sağlayacak güzel bir tane oyun. Tabi hemen rahatlama sakinleme dediysem yanlış da anlamayın. Sonuçta çünkü bisiklet sürüyorsunuz. Arada taklalar maklalar atarken bir ufak çaplı kalp krizleri falan olabilir. 8. sıradaki oyunumuz gibi bu oyunda güzel bir tane altyapı üzerine kurulmuş. Hem görsel olarak hem de müzikler olarak hem yerine uygun hem de rahatlatıcı 10 numara seçimler yapmış. Ve ayrıca şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Oyunda bir fizik var abi, 10 numara 5 yıldız. Sanki gerçekten siz sürüyormuşsunuz gibi bir tane fiziği var oyunun. Bu fizikle de bisiklet sürmek oldukça eğlenceli. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak oyunu en dandik telefonlarda bile rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Boyut olarak da 100 MB'lik bir boyuta sahip. Hadi diğer oyunumuza.
City 2048. 2048 aslında çok basit ve çok eskiden beri oynanan bir tane oyun. Ama bilmeyenler için ufaktan bir anlatayım oyunu. Oyunda belli bir tane alan var, tamam mı? Mesela 4'e 4 diyelim. Bu 4'e 4'ün içinde sizin belli belli şeyleriniz var. Mesela 2'ye 2 puanlı 2 tane kare diyelim, tamam mı? Siz bu kareleri sağa, sol, yukarı, aşağı vurdurarak birbirlerinin üstüne getirip onları birleştirip tek bir tane kare oluşturmaya çalışıyorsunuz. O iki kare birleşince de 4 oluyor işte bu şekilde. Ve gitgide bu kareleri böyle büyüterek, tabi her hamle yaptığınızda yeni bir tane kare geliyor size. Bu 4'e 4 alanında bütün hepsini kareyle doldurmayarak olabilecek en yüksek sayıyı elde etmeye çalışıyorsunuz. İşte bu oyunun yapımcısı da bunun böyle sayılarla falan uğraşmaya ne gerek var deyip biraz daha görselliğe yatırıp ufaktan böyle ağaçlar, çimenlerle başlayan, sonra ufak evler olan, sonra apartmanlar olan, sonra gökdelenler olan bir şehir oluşturma simülasyonuna dönüştürmüş. Ve oldukça da iyi yapmış ve hem çok uzun zamandır oynanan ve sevilen bir tane oyunu bu şekilde hem daha çok merakta bırakan ve uzun süreli oynamanızı sağlayacak, hem de oyun bir bulmaca oyunu olduğu için hafızanızı ve hızlı düşünmenizi geliştiren güzel bir oyun olmuş. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak bütün telefonlarda rahat bir şekilde oynayabilirsiniz ve boyut olarak da 40 MB'lık bir boyuta sahip. Hadi diğer oyunumuza. Card Thief. Bu oyun kartlarla oynanan ve adından anlayacağınız gibi kartları çaldığınız, yani daha doğrusu kartları bitirmeye çalıştığınız bir tane bulmaca oyunu. Oyun oynayışı size ilk başta birazcık karışık gelebilir. Ben şimdi ufaktan bir size anlatacağım, sıkı durun. Öncelikle şu görseli açalım. Bu görseldeki siz şusunuz ve etrafınızda muhafızlar, ayağınıza basarsanız böyle ses yapan yer, meşaleler, duvarlar ve sandıklar var. Ve siz de sağınızdaki, aşağınızdaki veya çaprazınızdaki bir yere bu görseldeki gibi hareketler yaparak geçmeye çalışıyorsunuz ve bu geçtiğiniz kartları topluyorsunuz ve şu yukarıda gördüğünüz sayıdaki kartlar da bittikten sonra zindandan kaçıyorsunuz. Anladınız mı? Anlamadınız. Bu oyunu zaten böyle anlatmakla falan anlayamazsınız. Oyunu oynayacaksınız. Oynadıkça alışacaksınız, anlayacaksınız. Zaten çok da bir zorluğu yok. Ufak bir tane mantığı var. Onu kapatınca bitti zaten. Ve bu arada anlatmayı unuttum. Bu meşaleler falan var ya, bunların hepsinin bir iyiliği var. Mesela bir tane meşale var, yanında muhafız var. O muhafız sizi görüyor. Eğer meşale yanarken muhafızı öldürürseniz öldüremezsiniz. Sizi görür ve tutar. İlk önce meşaleyi alıp ondan sonra muhafızı öldürmeniz gerekiyor. Bu şekilde gizlilik içinde gitmeniz gerekiyor yani. Oyunun grafiklerine bakacak olursak aslında bir tane kart oyunu, belli başlı grafikleri var. Ama gene de çizimleri falan 10 numara 5 yıldız ve oyunun mantığı cidden iyi düşünülmüş. Bazı yerlerde böyle kafayı yiyorsunuz, lan nasıl nasıl diye onlarca şey deniyorsunuz kafanızda ve oynadıkça da yeni şeyler falan açılıyor, onları falan öğreniyorsunuz. Bu şekilde hem düşündüren hem de eğlendiren bir tane oyun. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak çok düşük telefonlar hariç bütün telefonlarda rahat bir şekilde oynayabilirsiniz ve boyut olarak da 176 MB'lik boyuta sahip. Hadi diğer oyunumuza. Crossy Road. Bu oyunu hayatınızda en az bir kere görmüşsünüzdür görsellerini falan. Oyun mantık olarak siz bir tane tavuğu yönetiyorsunuz ve karşınızda arabalar, yollar, nehirler, trenler gibi bir sürü zorluk var. Siz de ileri, sağa veya sola giderek bu engellerden kaçmaya ve olabildiğince ileriye gitmeye çalışıyorsunuz. Oyun oldukça basit ama tabii oynayış o kadar basit değil, birazcık zorlu bir oyun ve bu zorluğu yüzünden adamı birazcık delirten bir oyun. Ama zoru severim diyorsanız bayağı da iyi oyun. Oyun grafik yapısı olarak tepeden baktığımız bir piksel tarzında ve kötü de denilemez, gayet de iyi ve ses olarak da gerek hayvanın çıkardığı sesler gerek böyle trafik sesleri falan 10 numara 5 yıldız.
Ve oyun gerek tarz olarak gerek basitlik olarak tam böyle boş zamanınızda atıştırmalık bir tane oyun. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak çok düşük telefonlar hariç bütün telefonlarda rahat bir şekilde oynayabilirsiniz ve 127 MB'lik bir boyuta sahip. Hadi diğer oyunumuza. Tomb of the Mask. Bu oyun ilk gördüğünüzde bu ne lan diyeceğiniz ama oynadıktan sonra bağımlısı olacağınız çok güzel ve basit bir tane oyun. Oyunun mantığı şöyle: siz bir tane hayvansınız. Bu arada oyun iki boyutlu bir şekilde oynanıyor. Ve bir tane zindanın içindesiniz ve bu zindandan çıkmaya çalışıyorsunuz. Aynı zamanda bu zindanın içinde bir sürü altınlar var. Bu altınları da almaya çalışıyorsunuz. Ama tabii bir tane sıkıntı var. Siz vur dedim mi öldürüyorsunuz abi. Yani bir adım sağa bir adım sola gidemiyorsunuz. Yardırana kadar gidiyorsunuz. Önünüze duvar çıkana kadar. Ve önünüze bazen lazerli duvarlar çıkıyor. Onlara dokunmamanız gerekiyor, yoksa ölüyorsunuz. İşte bu şekilde eğlenceli, bazen hamlelerinizi nasıl seçeceğinizi düşündüren, iyi düşünülmüş parkurları olan, iyi düşünülmüş haritaları olan bir bulmaca oyunu. Oyun görsel olarak çok da güzel değil. Yani burada bir yalan söyleyeceğim bir şey yok. Piksel oyun ama birazcık da kötü. Ama basitlik ve tarz açısından oldukça iyi. Ayrıca oyunda bir tane efekt var abi. Duvara çarptığınızda o geri düşüş efekti, sağa sola fırladığınızdaki o hız simgeleri falan. Bu kadar basit grafiklere bile 10 numara bir hava katıyor. Ve oyun bölüm olarak da yüzlerce iyi düşünülmüş maplere sahip. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak oyun bütün telefonlarda rahat bir şekilde oynanabilir ve 271 MB'lik bir boyuta sahip. Hadi son oyunumuza. Post Night 2. Bu oyun telefonunuzu dik bir şekilde oynadınız. Altında ufaktan bir tane hikaye yatan. Tabi hemen şimdi hikaye deyince bir de İngilizce olduğunu görünce yanlış anlamayın. Oyunun oldukça basit, sadece görsellerle bile anlayabileceğiniz bir tane hikayesi var. Ve bu hikaye üzerinde ilerleyen iki boyutlu bir dövüş oyunu. Oyunu oynayış mantığına da bakacak olursak öncelikle bu oyunda bir köy var. Burada diğer insanlar var. Onlarla iletişime geçebiliyorsunuz. Zırh, silah falan alıyorsunuz onlardan veya can falan alıyorsunuz. Ve asıl dövüşe hazırlık yapıyorsunuz. Asıl dövüşte dışarıda oluyor, dışarı çıkıyorsunuz. Orada da garip bir tane dövüş mekaniği var. Siz düşmana doğru sürekli ilerliyorsunuz abi. Onlar da size doğru geliyor. Ve altta bir tane saldırı, bir tane savunma, bir tane de can basma özelliği var. Bu can basmanın belli bir tane süresi var. Diğerlerinde kısmen belli bir süresi var. Mesela savunmayı sürekli kullanamıyorsunuz. Sürekli kullanırsanız belli bir zaman sonra enerjiniz bitiyor ve belli bir bekleme süresi oluşuyor. Saldırı da aynı şekilde ama saldırıda sağlam bir tane oturturursanız devamı geliyor, bekleme süresi olmuyor. Bu sayede çatır çatır kombolar yapabiliyorsunuz. Yani oyun tam bir zamanlama oyunu gibi bir şey diyebiliriz. Tabi arada böyle kalabalık düşman ordusu olursa önce savunma yapıp onları ortaya toplayıp ondan sonra da güzel bir tane combo yaparak hepsini şekilde öldürebiliyorsunuz. Oyun oynayışı bu şekilde ama oyunun asıl sevilen tarafları grafiklerindeki o kendine has havası ve onlarca şehirli zırh ve silahlarla oynamak uzun soluklu bir oyun deneyimi sağlattırıyor. Oyunun sistem gereksinimlerine gelecek olursak oyun orta sınıfın birazcık daha üstü ve iyi telefonlar istiyor ve boyut olarak da 600 MB'lik bir boyuta sahip. Ve arkadaşlar artık videonun yavaştan sonuna da geldik. Umarım videodan kendinize güzel bir tane oyun bulmuşsunuzdur. İsterseniz kanalımızdaki diğer videoları da inceleyebilirsiniz. Orada da bunun gibi onlarca liste var ve onlarca site gelecek. Gelecek listelerden de haberdar olmak istiyorsanız ve kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Neyse ben yavaştan kaçıyorum artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.